Değerli dostlar, olan biteni anlamak zorundayız şu an günümüzde yaşadığımız. Çünkü anlamadığımızı değiştiremeyiz ve geliştiremeyiz. İnsan anlamadığının tutsağı olur. Anlamadığına biat eder ve bağlanır. Değişmek zorundayız bu sebeple. Bakış açımızı değiştirmek zorundayız. Anlamak zorundayız. Nasıl yaşadığımız ne anladığımıza, ne anladığımız ne bildiğimize bağlıdır. Yaşamak için anlamak, anlamak için okumak, dinlemek, araştırmak, doğru insanlara yakın durmak, beslenmek ve bilgilenmek zorundayız. Çünkü biliyoruz ki öğrenme öğreneni, okuma okuyanı ve düşünme düşüneni değiştirir. Ne demek istiyorum örnekleyeyim. Örneğin bir toplumun çoğunluğu faşizm nedir bilmiyorsa ve faşizmin epistemolojik ve ontolojik kavramsal açıklamasına sahip değilse ne olur? İnanın o toplum faşizmi dibine kadar yaşar ama yaşadığı şeyin faşizm olduğunu bilmeden yaşar. Şimdi faşizm, otoriterizm, totaliterizm ve demokrasi sıralı yönetim süreçleri arasındaki farkları bilmeyen insanlar ne yaşadığını da bilmezler. Örneğin demokratik yönetimde siz var olduğunuz için onu yaratır, yaşatırsınız. Onu yaşattığınız sürece kim olduğunuzun, hangi tarafta olduğunuzun önemi yoktur. Siz de yaşarsınız. Otoriter yönetimde siz otoriter yönetime karşı olmadığınız sürece yaşarsınız. Yani onun hakkında olumsuz konuşmadığınız sürece var olursunuz. Totaliter yönetimde ise siz totaliter yönetim alkışladığınız ve onayladığınız sürece yaşarsınız. Yani onun hakkında olumlu konuştuğunuz sürece var olursunuz. Faşist yönetimde ise siz ondan değilseniz yok olursunuz. Yani ondan taraf değilseniz bertaraf olursunuz. Şimdi bir toplum demokratik, otoriter, totaliter, faşist sıralı yönetim sürecini yaşıyorsa o toplum daha iyiye gitmez. Ama her dakika ve her an daha kötüye gider.